Evet. Çok uzun zamandır bence çekmem gereken bir video olacak bu. Çok mutluyum. Hoş geldiniz. Aslında benim kutsal yaşam alanım diyebilirim. Kutsal yaşam alanıma hoş geldiniz. Öncelikle bir ada çayı yakalım istiyorum ve sonra bugün aslında size birazcık ya da içimden Palo Santo yakmak geldi. Bugün birazcık aslında erk hayvanlarıyla alakalı konuşmak istiyorum ve bir meditasyon çalışması yapacağız birlikte. Bunu da aslında biraz uzun olacağı için YouTube'a yüklemeyi düşünüyorum. Şimdi erk hayvanları ne demek ve bizim hayatımızda ne gibi yerleri var aslında bu hayvanların? Biraz bunu anlatayım size. Erk hayvanları hayatımızda belirli dönemlerde farkındalığımız eğer yüksekse bize yardım ettiklerini kolaylıkla görebiliriz. Fakat farkındalığımız o kadar da yüksek değilse eğer hayatımızda yerlerini o kadar net kestiremeyebiliriz. Fakat şimdi bu meditasyonu yaptığınız zaman aslında hayatınızda ne gibi hayvanların size yardım ettiğini çok net görebileceksiniz. Göremeyenler <laughs> üzülmesin. Kaç kere daha bu çalışmayı yapmanızı öneririm. Bazı hayvanlar çünkü çekingen olabiliyorlar. Eğer böyle bir şeyle karşılaşırsanız çekinmemenizi öneriyorum. Biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum bu hayvanların. O yüzden asla vazgeçmeyin hayvanınızı, erk hayvanınızı aramaktan. Dilerseniz başlayalım. Bence çok iyi gelecek size de, bu şekilde düşünüyorum. Bakalım nasıl gelecek. Ben ara ara <clears throat> böyle enerji yoklamaları ve enerji yönlendirmeleri yapacağım. Sizin gözünüz kapalı olacak bu süreçte ama bilin ki ben zaten burada olacağım. Öncelikle ben kanalımı açıyorum şu an. Sizin de bu noktada İrem'den gelen kanalı kabul ediyorum ve bu şekilde meditasyona başlıyorum demenizi istiyorum. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi rahat bir pozisyonda uzanın lütfen. Elleriniz vücudunuzun yanında olsun. Rahatlayın, gevşeyin. Aklınızdakileri silip atın istiyorum. Böyle şu an tavanda bir noktaya odaklanın. Öncelikle böyle başlayalım. Yavaşça gözleriniz ağırlaşıyor. Bunu hissedin. Göz kapaklarınız, gözünüzü kırptığınız her an ağırlaşmaya devam ediyor. Siz o noktaya bakarken Bir anda 5'ten geriye sayacağım ve gözünüz artık tamamen kapalı olacak. 5. Hissediyorsunuz göz kapaklarınızın ağırlaştığını. Gözünüzü kapatmaya devam ederken noktaya sabitçe bakın. 4. Evet, şimdi bütün vücudunuzun en üstünden en altına kadar artık böyle bir karıncalanma hissediyor olabilirsiniz. 3. Göz kapaklarınız ağırlaşmaya devam ediyor. 2. Gözünüzü açıp kapıyorsunuz. Hala noktaya bakıyorsunuz. 1. Ve artık gözünüz tamamen kapalı. Şimdi kendinizi en mutlu hissettiğiniz yerde olduğunuzu düşünmenizi istiyorum. Bakın etrafınızda neler var, ne gibi kokular alıyorsunuz, nasıl bir yerdesiniz, dokunabiliyorsanız dokunun onlara. Etrafınızdaki her şeye bakın detaylıca. Buradan birazdan gideceğiz. O yüzden içinize çekin. Kokuyu, görselleri net olarak görmeye çalışın. Şimdi bir kapıya doğru gidiyoruz buradan. Bu kapıyı açtığımızda bir merdiven göreceğiz. Bu merdivenden aşağı ineceğiz birazdan ama bu çok uzun bir merdivenmiş. Kapıya doğru gittik. Bu kapıyı dokunduk. Şu an açıyoruz. Açtığımızdaki o hissi unutmayalım, olur mu? Açtığımızda ne hissettik? Korku mu hissediyoruz şu an? Mutluluk mu, heyecan mı? Bir bunu özümseyelim istiyorum. Buradan şimdi yavaş yavaş aşağı ineceğiz. Merdivenler çok uzun, boşluk var ve siyah bir karanlık var aşağıda ve biz bunu çözmeye gideceğiz birazdan. Yavaşça aşağı inmeye başlayalım. İlk katı iniyoruz şu an. Bir 5 katlı bir yermiş burası. Yavaş yavaş ağır ağır iniyoruz. Aşağı inerken neler düşünüyorsunuz? Bunu da böyle bir düşünmenizi istiyorum şu an. Neler hissediyorsunuz? Bir özlem mi? Bir merak mı? Bir korku mu? Bunu bir özümseyelim. 4. kattayız şu an. Artık böyle heyecanlıyız. O yüzden hızlıca inmek istiyoruz. Ayaklarımızı hissedelim biraz istiyorum. 3. kata iniyoruz.
Korkuluklardan tutuyor musunuz? Tutmuyor musunuz inerken? Onlara bir bakın. Etrafınıza bakın. Biraz karanlık olduğunu görün ama yine de etrafınızdaki şeyleri hissetmeye çalışın. Duvarları, tutamağı hissedin. İkinci kattayız. İniyoruz. Ve aşağıda artık o karanlık yer biraz daha aydınlanmış gibi geliyor size. Aşağı indikçe gözünüz karanlığa alıştı. Ve son kattayız. Ve karşımıza bir kapı çıkıyor. Bu kapı nasıl bir kapı? Büyük mü, küçük mü? Bunu bir görün. Renkli mi, renksiz mi? Bu kapının altından bir ışık sızıyor. Şimdi bu kapıyı yavaşça açalım. Evet, açtık ve bir sahildeyiz. Bu kapı bir sahile açılıyor. Bu sahil sadece sizin için. Köpük köpük deniz dalgalarını görüyorsunuz. Gün batıyor. Ve arka tarafınızda da kocaman palmiye ağaçları var. Ağaçlara doğru değil de biraz sahile doğru ilerleyelim istiyorum. Sahildeki o dalgaları hissedin lütfen. Denize doğru ilerleyelim. Fakat denize daha girmeden önce bir oturup orada bir bekleyelim istiyorum. Bakalım neler hissedeceksiniz orada, kumda oturalım. Denize doğru bir bakalım. Etrafınızda neler var? Buna bir bakın. Kuma biraz dokunun. Oturun orada biraz dinlenin istiyorum. Gökyüzüne bakın, denize bakın, arkanızdaki ağaçlara bakın. Şöyle bir göz gezdirin istiyorum. Orada oturuyorsunuz ve bekliyorsunuz. Doğanın güzelliklerine bakın. Bir anda bir his geliyor içinize. Bir şeye ihtiyacınız varmış hissi. Orada bir dosta ihtiyacınız varmış hissi. Bir bakın istiyorum etrafınıza. Şimdi ne gelecek size yardıma? Sağ tarafınızdan bir şey geliyor. Ne o? Onu görün. Size şefkat getiren biri. Size bir şeyler öğretmek için gelen biri. Size bir yardım eli uzatmak için gelen biri. Bunu görmenizi istiyorum. Ne bu? Bir hayvan. Geldi yanınıza. Uçarak gelmiş olabilir. Kumdan gelmiş olabilir. Arkanızdaki ağaçlardan gelmiş olabilir. Onunla birlikte Ne yaşıyorsunuz? Şu an size ne anlatıyor? İsmini sorun ona. Denizde misiniz? Kumda olmaya devam mı ediyorsunuz? Ağaçların oraya mı gittiniz? Bu anı yaşayın istiyorum. O yüzden biraz bekleyeceğim. Onunla iletişime geçmeye çalışın. Çağırın. Eğer hala gelmediyse korkmayın. Çağırın, onu çağırmaya devam edin. Size ne anlatmak istiyor? Bunu sorun ona. Ve ona teşekkür edin eğer geldiyse. Gelmediyse de yine geleceğinizi ve onu arayacağınızı söyleyin ona. Buradan gidelim şimdi birlikte. Sizi tekrardan yukarı çıkarmak istiyorum. Kapımıza doğru yürüyelim lütfen kumsalımızda. Geride bıraktığımız hayvanımıza, erk hayvanımıza minnet doluyuz. Kapımızdan geçiyoruz. Yukarıya doğru çıkmaya başlıyoruz o merdivenleri ama bu sefer daha güçlü ve daha hızlı çıkıyoruz. Daha hızlı tırmanıyoruz merdivenlerimizden. Evet, şimdi kapımıza geldik tekrardan ilk girdiğimiz kapıya. Evet, buradan çıkıyoruz. Yavaşça gözlerimizi açabiliriz. Umarım sizin için güzel geçmiştir bu seans. Gerçekten benimle bu seansı yaptığınız için size çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Erk hayvanlarınızla ilgili bilgileri aşağıdaki yorumlara bırakabilirsiniz ya da bana ulaşabilirsiniz. Sizi bu konu hakkında bilgilendirmeyi çok isterim. Çok teşekkür ederim. Tekrardan benim kutsal alanıma geldiğiniz için ve bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım çok güzel geçmiştir. Şifa olsun. Görüşmek dileğiyle.